Merhaba Uğur Böcekleri. Beni özlediniz mi? <laughs> Ben sizi çok özledim, o yüzden dayanamadım, dedim ki ben en iyisi bir tane video çekeyim. Ee, sonra da onlara göndereyim, beni izlesinler. Hem de dedim bu videoyu çekerken bu ellerimizdeki bütün mikropları e, nasıl görebileceğinizi, onların nasıl farkına varabileceğinizi size göstermek istedim. Şimdi böyle baktığımız zaman ellerim bak tertemiz görünüyor değil mi? Ama aslında elimizde bir sürü mikrop var, biliyor musunuz? Göremiyoruz ama tabii biz onları. Ee, bunun için böyle sürekli bir yerlere dokunduğumuz zaman, yemek yemeden önce, yemek yedikten sonra, e, tuvalete girdikten sonra, tuvalete girmeden önce bile ellerimizi yıkamamız gerekiyormuş. Ve şu anda ekstra dikkatli olmamız gerekiyor, biliyor musunuz? Bunun için size bu ellerimizdeki gizli saklanan mikropları göstermek istiyorum. Bunun için böyle burada size bir sürü şeyler hazırladım. Şimdi göstereceğim. Mesela burada bir peçete var. Bu peçetenin üstüne iki tane minik tombik el çizdim. Bu bakın eller tertemiz görünüyor değil mi? Ay, gördünüz mü? Şimdi size bu ellerin üstündeki o yaramaz saklanan mikropları göstereceğim. Böyle bir tane kap getirdim. Bu kabın içine suyumu boşaltacağım. Eminim şimdi içiniz gidiyor o suyun içine elinizi sokmak için ya da o suyu ben dökeyim, hayır ben dökeyim. Hop. Ama ben döktüm. Ama aynısını siz de evde yapıp deneyebilirsiniz, biliyor musunuz? Şimdi suyumu dökmeden yavaşça masanın üstüne koydum. Bu peçeteyi şimdi bu suyun üstüne, bakayım şöyle görebileceğiniz bir yere çekeyim. Yavaşça bırakıyorum. Oo, gördünüz mü? Bütün mikroplar, elin üstündeki bütün mikroplar ortaya çıktı. Şimdi size de göstereceğim. Bakın. Ya. İşte bütün mikroplar böyle saklanıyor elimizde. Hep bizden gizleniyorlar. Bunun için ne yapmamız gerekiyor size söyledim. Hep elimizi yıkamalıyız. Sürekli temiz tutmalıyız. Tek elimizi değil tabii ki. Duş almalıyız. Annelerimizin bize gösterdiği kıyafetleri giyerek her zaman temiz dolaşmalıyız. Unutmayın bunu sakın, tamam mı? Sizi çok seviyorum. Kendinize